Selamünaleyküm. Gurbetteki ve Türkiye'deki dünyanın her bir yerindeki olan bütün Müslüman kardeşlerime. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Kaç gündür gerçekten de o kadar üzüntü içerisindeyim ki gerçekten de konuşamıyorum. Ee, çünkü e, abi bu ülke bizim ve biz istediğimizle paylaşıyoruz. Kimseye ses çıkartmıyoruz. Paylaşmak zorundayız da. Bak ben şu an Hollanda'dayım. Bakın. Hiçbir Hollandalı gelip bize ülkenize gidin diyor mu? Dese bile bunu bize uyguluyor mu? Hayır. Tamam, arada rasistlik, faşistlik olabilir. Evet, zamanında bize gerçekten de çok kötü davrandılar. Çok üzdüler. Ama ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu memlekete geldiğinden beri artık kimse bize kötü davranmıyor. Davranamıyor. Neden? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bize dimdik durmayı öğretti. Bize korkmamayı öğretti. Bize emir vermeyi öğretti. Bize çok şey öğretti. Onun sayesinde biz ayaktayız gurbette. Onun sayesinde dimdik duruyoruz. Onun sayesinde hiç kimseden korkmuyoruz. Onun sayesinde biz ilerliyoruz ve onun sayesinde biz elhamdülillah Müslümanız diyebiliyoruz. Onun sayesinde dimdik durup biz Türk'üz, ne mutlu Türk'üm diyene diyebiliyoruz. Önceden bunu diyemiyorduk. Neden? Dışlanıyorduk. Türksün diyorlardı. Üzerimize tükürüyorlardı lan. Bunları ne çabuk unuttunuz. Ey gurbetteki kardeşlerim, siz bunları nasıl unuttunuz? Hastaneye gidiyorduk, bizi ölüme bırakıyorlardı. Neler neler yaşadık. Okula gidiyorduk, çocuklarımızı taşlıyorlardı. Öğretmenler bize bir şey öğretmek istemiyorlardı. Bunları ne çabuk unuttunuz. Bunlar unutulacak şeyler değil. Son on üç yıldır biz dimdik duruyoruz. Son on üç yıldır biz Türk'üz diyebiliyoruz. Son on üç yıldır yumruğumuzu vurabiliyoruz biz bu Avrupa'daki ülkelerine. Ve son on üç yıldır o kadar ilerledik ki istediğimiz yerde mekan açıyoruz. İş sahibi olduk, kariyer sahibi olduk. Yani o eski ismimiz yok oldu. Aa Türkler, hmm, hırsız, Türkler şöyle, Türkler böyle. Her bir şey olduğunda aa kesin Türkler diyorlardı. Şimdi niye diyemiyorlar? Neden? Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın sayesi yüzünden.
Ve biz ona gerçekten de çok büyük bir teşekkür borçluyken, ona oy vermemiz gerekirken, ha ben yurt, yani ben bir gurbetçi olarak konuşuyorum bunları. Çünkü ben gurbeti yaşıyorum, siz değil. Benim gibiler iyi bilir. Gurbetteki olan iyi bilir vatan özlemini, vatan sevgisini. Abicim, ağlamak istemiyorum, zor tutuyorum kendimi. Dışarıdayım ama şunu söyleyeyim. Gurbette yabancıyız. Türkiye'ye geliyoruz, Almancıyız abi. Bizim bu derdimiz, çilemiz ne? Daha nereye kadar böyle çekeceğiz? C H P'nin de başkanlığını gördük, M H P'nin de başkanlığını gördük. Hepsini gördük. Ecevit'in de, ondan öncekilerin de hepsini gördük. Hiçbir şey değişmedi. Ama Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra çok değişti. Baba, ben seni çok seviyorum. Kim ne derse desin hiç umurumda değil. Sen bizim kalbimizde büyük bir yer açtın. Sen bizim başımızın tacısın. Sen Türkiye için ve gurbetteki Türkler için elinden geleni yaptın. Verdiğimiz oyların helal hoş olsun sana. Sen yeter ki üzülme. Biz seni hiçbir zaman unutmadık. Hiçbir zaman da unutmayacağız. Seni çok seviyoruz. Her zaman da seveceğiz. Ne yaparsan ne edersen gönüllerimiz hep sende olacak. Lanet olsun. Lanet olsun Türkiye'yi şu an bu duruma getirene. Seni çok seviyoruz. Sen bizim Cumhurbaşkanımız değil. Sen bizim babamızsın ya. Ve <clears throat> şunu söylemek istiyorum baba. Sensiz Türkiye olmaz.